Güzel bir günden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Tabii ki de gördüğünüz gibi Hide and Seek oynuyoruz arkadaşlar. Saklambaç oyunu arkadaşlar. Şimdi hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar oyunu söyleyeyim. Arkadaşlar çeşitli çeşitli yerler var. Çok güzel yerler. Ve biz olarak kimin ebe olup olmayacağını seçiyoruz. Çok güzel şeyler var. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. Ne oldu hiç göremedim ben. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Evet, şimdi saklanacağız herhalde. Aynen. Birilerinden saklanacağız. Saklanma süresi var. Uzaktayız. Bizi bulmaları zor olabilir. Güzel bir yere saklanırsak arkadaşlar bizi bulamazlar. Burası iyi gibi ya. Ya da şu parayı alayım. Ne olur ne olur. Aha, yere düştük. Neyse arkadaşlar, çok basit bir yere saklandım. Gördüğünüz gibi buraya saklandım. Daha çok bu şeylerin, daha çok bu tarz videoların gelmesi istiyorsanız like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Evet, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Şimdi ebe geliyor. Nerede ebe? Onu görebiliyor muyuz? Bizden uzaklaşıyor. Saplama yanda. Hayır, yaklaşıyor bize. Ama bayağı uzak değil şimdi. Arkadaşlar. Şimdi tık ama biz hata yaptık ya. O tamam, biz şu anda uzaklaşıyoruz. 500'lere çıktık, şu aşağıda görebilirsiniz. Burada baş. Hala uzaklaşıyor bizden. Hala bizi bulamadı. Ne güzel. Onlar orada aynen. Neyse gel gel gel, biz koşalım da bizi görmesin. Ama orada zıplıyor, kaçıyorlar arkadaşlar. Görebiliyor musun? Orayı. Oo, birçok kişi bulunmamış. Çok kişi. 4 kişi bulunmuş toplam arkadaşlar. Evet. Öyle. Abi bu yaprak da ne biçim.
Neyse dur. 2 dakika falan bizi bulmaları zor. <laughs> Öyle deyip hemen. Abi geliyor, kaç. Kaç, yaklaşıyor yaklaşıyor. Nerede o? Hah. Tam gitti gitti. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda gitti. Hemen uzaklaşıyor bizden ama bayağı da yakınlaştı. Bak emin değilim. Hiç emin değilim. Hatta bayağı da yakınlaştı bize. Abi oralarda bir yerde gitsem mi acaba? Gideyim mi? Uzaklaştı, yakınlaştı. Yine uzaklaştı. Aç. Aa, gözetmeniz arkadaş. Buradan bakalım şimdi kim var kim. Ha, Ebe orada gidiyor. Gördüğünüz gibi. Evet. Çok da yakışıklıyım arkadaşlar. Ama çok güzel olmuş saçı falan. Yani ben sevdim, siz ne dersiniz? Açık. Evet, şu anda bizi hala bulamadılar. 54, 53. Nerede o kız? Dur, ben ne yaptım? Kız nerede? Kız mı erkek mi <laughs> bilmiyorum. Ha, orada. Beni yakalayamaz ki, beni yakalayamaz ki. Bayağı uzakta benden. Yaklaşıyor, uzaklaştı, uzaklaştı, uzaklaştı. Bayağı bir uzak. Arkadaşlar bu arada Spider'ın ikinci bölümünü çekeyim mi? Çekeyim, çekeyim. Dersiniz. Çünkü güzeldir arkadaşlar Spider'ın bölümü. Bakayım kız geliyor mu? Ama 11 süre kaldı ama. 10, 9. Yok, gelmesi imkansız arkadaşlar. Hiç gelemez. Aha orada. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi kalanlar kaç kişi? 3, 4, 5 tane kişi. 5 kişi hayatta kalmış. Çok kolaydı bence. <laughs> Bak burada arkadaşlar birçok şeyler var. Dükkan gelsin. Dükkan, dükkan. Hah. Tam aç için mutfak geldi. Şurayı da sohbeti gibi. Şimdi Ultrax çıkmasın. Ya eve de oluruz aslında, güzel olur.
Tamam, başka birisi oldu. Hadi açıl artık. Aa, adam buz oldu. Ha, çünkü o bir ebe. Biz de ondan kaçacağız. Paraları aldım, paraları aldım, paraları bunu da aldım, bunu da aldım, bunu da, bunu da, bunu da, bunu da, bunu da, bunu da aldım. Bunu da aldım. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Kalırsın öyle. Yalnız açık bir çekmece yok mu? Bunu dur buralardan. Biz güzel bir yere saklanabiliriz bence. Abi böyle zıplıyoruz. Yani bazen şey oluyor ya, gizli yerler oluyor ya. Arkadaşlar öyle kalabiliyoruz. Tamam, zıpla yine zıpla yine zıpla. Hop. Abi hadi saklanamadık hala. Adam gelecek bizi bulacak. Bu arada arkadaşlar bulma ihtimali var. Hatta bayağı. Ana. Ne be? Dur kahve makinesinden. Dur bir kahve yapayım da kendime geleyim. Bir fırt çekeyim. Çektim arkadaşlar. Bu arada sesim geliyor mu? Çok iyi. Geliyorsa. Bir fırt çektim arkadaşlar. Şimdi ilerliyorum. Hoplayıver çekirge. Hop. Çekmecenin içine girdim. Daha 3 dakika var. Bizi hala bulamazlar arkadaşlar. Hani sobe olan kim? Sobe olan sobe. Dur biz böyle burada duralım da bizi bulamaz. Onu izliyorum. Şu anda o nerede? Yakın mı bize? Hatta baya yakınlaşıyor. Kaç çabuk. Hemen buradan çıkmalıyım. Hemen. Yoksa beni tutacak. Abi baya yakınlaşıyor. Allah Allah. Beni içeri mi çekiyor? Allah Allah. Birisi de Ankastre'nin üstüne çıkmış arkadaşlar. Üçümüz çekmecedeyiz. Birisi aşağıda. Aa, eve geliyor oradan. Gir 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 içeri. Tamam kaç. Abi ne yedik ama ya. Ebe burada. Yakalayacak bizi, yakalayacak.
Al işte gördü. İyi mi ettim? Çok kötü ettim ya. Çabuk. Abi geldi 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 ya. Dur dur bekle. Kaç kaç kaç. Yapma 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 kaç. Al işte. Aga be. Ben düştüm ya. Dur bir. Arkadaşlar öldük ya. İşte yakalandık ya. Dur bari biraz beleş asmır yapayım size bak. İnşallah güzel olur. Dur. O kişi beni izliyorsa. Evet sen. Bak sen. Sen. Evet. Görüyorsun beni çok. Beni çok görüyorsun. Çok karşılaş. Biliyorsun beni. Ama tabii bu dakikasına kadar izle. Bu dakikasına kadar izlemediysen şey diyemem. Videomuz 11 dakika olmuş arkadaş. Ben böyle videolarda pek konuşmuyorum arkadaşlar fark ettiyseniz. Yani bilmiyorum, videoda konuşmayı pek sevmiyorum. Oo, bu sefer çok kişi kalmış ama biz öldük işte. Bu da bizim farkımız. Atölye arkadaşlar, atölyeye geldik. Atölyede ne yapılabilir? Ama dur, ebe biz miyiz? Bilmiyoruz. Değilimdir işte. Ebe ben değilimdir. Biz. Evet ebe benim ya. Oho. Neyse ebe izliyor bari biraz oyuncular yakalayalım. Donmuş hal. Lan ben niye buyum? Hayır ya ben bu değilim abi. Ya bu nasıl olabilir? Aga ben bu değilim ki. Blue. Donmuşken yetenek. Aa, yeteneklerimiz de var.
Hide and Seek'in arkadaşlar ikinci bölümü de gelsin. Bence gelsin. Çekeceğim arkadaşlar ya, çok iyi. Shorts da atacağım arkadaşlar. Kanal bayağı bir duraksadı yani. Video atmadım. Atacağım. Hadi kız artık, hadi gitsene. Bela arıyor. Bela arıyor. 8, 7. Ne yapıyor ya bu? Neyse dur ben hemen. Yok oldu kız. Yok oldu. Aa, oradalar. Oradalar. Oradasınız. Aa, sen? Sen nasıl girdin oraya? Dur. Neyse ya, boş uğraşamayacağım. Dur, burada var. Bu ne? Yapışkan mı bırakacağız? Ha tamam tamam. Çok iyi. Okey. Okey. C ile basacağız. Ha, iptal etmek. Hadi. Of ya. Hani abi bunu iptal edeceğim. Tamam. Evet, bir tanesini avladık arkadaşlar. İyi ettik diye düşünüyorum ama daha bir sürü kişi var. Bak, gel. Ya sen nereye gidiyorsun? Tamam, bunu da aldık. Allah Allah, tahtanın oradaki hiç gözükmüyor. Allah Allah. Allah Allah, nereye gitti acaba bu? Lan ama ben bilmiyorum. Neyse dur, biz bir tahtaya gidelim. Tahta. Allah Allah. Kim var orada ya? Allah Allah. Abi ama niye çıkamadım? O tahtadakini yakalayacağım, dur. Seni almadan ben rahat durmam. Dur bekle. Böyle basın. Bir daha. Tamam, zıpla. Güzel atlayış.
Peki sen oraya nasıl gittin? Ya tabii bir şey vardı orada. Bak bak bak, burada kim varmış, onu yakalayacağım. Gel lan bakayım. Gel bakayım sen buraya. Ha, uçtu gitti. Uçtu, nereye gitti? Aha, orada zıplamaya çalışıyor. Karşıya geçecek. Evet. Nereye gitti o? Tamam, buradan da. Oo. Onlar siz hiç gözükmüyorsunuz. Daha. Allah Allah. Ulan bir dakika kaldı. Hadi 59. 58. Çok çok. Abi niye tutunamıyorum? Ah, hayır, sıkıntı ne? Tamam, buraya geldim. Aga buraya nasıl çıktım ki? Geldik. Bunun da mı içine giremiyoruz ama ya? Hadi ya, artık biriniz çıkın. Hadi gel. 3 2 kişi avlayabildim. Gel ya. Ya ne olursun gel hadi ya. Oha, bizim arkadaşlar ben size diyeyim. Bizim iş var ya. Hı. 4 kişi bulmuşum 13 kişi. Arkadaşlar acaba asmırlık mı yapsam, ne diyorum? Bence yapayım. Arka bahçe geldi. Kim çıkıyor? Kim çıkıyor? Kim çıkıyor derken ben çıkmıyorum tabii. Tabii kim çıkıyor? Hira. I am Hira. Aa, arkadaşlar durun. Yapmadıysam özür dilerim. Güzel bir günden herkese merhaba arkadaşlar. Onu yapmış olabilirim. Onu yapmayı unutmuş olabilirim. Hadi bakalım bizi bulamaz. Ben burada bulamaz bizi bak. Ben bir.
Arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Nasıl gidiyor hayat? Tabi deprem oldu. Hem tabi biz Marmara bölgesinde olduğumuz için yani buralara olmadı da ama orada olanlar çok yazık arkadaşlar. Şeylerimizi esirgemeyelim arkadaşlar. Desteklerimizi esirgemeyelim. Çünkü biz de yapıyoruz destek. Bayağı şey yapıyoruz. Kimse unutmasın arkadaşlar. Evet. Aa, süre başladı bile. Şu anda bu nerede? Tamam, orada. Biz rahat. Aa, biraz rahat duralım. Oh. Saat kaç biliyor musunuz arkadaşlar? İnanmayacaksınız ama saat 1'i 50, bekleyin. Saat 1'i 49 geçiyor arkadaşlar. Saat 1'i 49 geçiyor arkadaşlar. Bunu iki defa tekrarlayacağım. Çünkü bir dakika bile olmadı. Arkadaşlar bizi bu hale bulamadı. Ne yapacağız biz? Bu bizi hale bulamadı ya. Allah Allah. Aha. Tamam, bu bizden uzaklaşıyor arkadaşlar. Rahat olun. Dur bir. Biraz gezinti yapalım. Girmişiz. Biraz gezelim ya arkadaşlar da. Ama gözükmemeden gezeceğiz. Gözükürsek ama böyle gidiyoruz. İki kişi yakalamış. Ne kadar ne kadar. Bize yaklaşıyor. Evet. Ha. Bu da. Hayır hayır, git git. Evet, çıkarsan hak edersin diye şey var. Yakaladı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar daha saat geç oldu. Ben de yatacağım arkadaşlar. Videoda uzamasın fazla. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilsen bak sen. Bak sen. Bak. Sen var ya, evet işte o. İzleyen 2 kişi, 4 kişi fark etmez. Kanalıma abone değilsen abone olmayı unutma. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kal.